Nedim Şener. Tepeden tırnağa çürüme. İYİ Parti Milletvekili Lütfü Türkkan'ın on dört yaşındayken bin dokuz yüz doksan yedide terör örgütü P K K'nın attığı havan mermisiyle vücudu paramparça olan İsa Gümren'in ağabeyi Tahir Gümren'e Bingöl'de, senin bacını S nokta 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 M şeklindeki küfür ve hakaretiyle ilgili pazartesi günü iyi kötü çirkin başlıklı bir yazı kaleme almıştım. Yazımda bizzat yaşadığım olayları da birleştirince iyi olan sadece bu partinin ismi, kötü, hakaret ve küfrü yöntem olarak kullanan şahsiyetlerini, çirkinse bir şehit yakınına küfredecek kadar çürümüş sözlerini ve yüzlerini tarif ediyor demiştim. Hatta yazımın sonunda İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e şu soruyu yöneltmiştim. Bırakın bir siyasetçi olarak, bir kadın, bir anne, bir eş olarak acaba Meral Akşener, parti milletvekillerinin, teşkilat üyelerinin sosyal medyadaki partililerinin nasıl küfürler ettiğinden, hakaretler yağdırdığından, İYİ Parti'nin sosyal medyadaki linç gruplarından haberdar mı? Lağım patladı. Pazartesi akşamı da T V Net kanalında katıldığım programda bu partinin inanılmaz bir küfür ve hakaret kültürü ve bunu yapan hakaret ve küfür ordusu var. Lütfü Türkkan sadece patlayan bir lağım gibidir, içerideki kokuyu yaymıştır demiştim. Bunu bizzat yaşadığım olaylar üzerinden örneklendirdim. Sadece bir tweetimde partinin ismini A K P, C H P gibi İ P şeklinde kısalttığım için ilçe ve ilçe örgütlerinden parti üyeleri tarafından inanılmaz bir hakaret ve linç kampanyasıyla karşılaştım. Üstüne Denizli Milletvekili Yasin Öztürk isimli ahlak yoksunu bir kişi sana da iyi demesini S nokta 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 S nokta nokta öğreteceğiz diye tweet atmıştı. Küçük de olsa umut kalmadı. Tüm bu yaşadıklarımıza rağmen bir kadın olarak şehit yakınına bacını S nokta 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 M diyen kişiye Meral Akşener'in vereceği tepkinin belirleyici olacağını umuyordum. Çünkü Lütfü Türkkan, İYİ Parti Meclis Grup Başkan Vekiliğinden istifa dilekçesinde Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in talebi üzerine İYİ Parti Grup Başkan Vekilliği görevimden istifa ediyorum demişti. Akşener'in Lütfü Türkkan'dan istifasını istemesi, hakarete, hele hele bir şehit yakınına hakarete kayıtsız kalmayacağına işaret ediyordu. Bunun İYİ Parti içindeki küfür ve hakaret kültürüne son vereceğini düşünüyordum. Akşener sözleriyle umudumun boşuna olduğunu gösterdi. Memleketi geziyoruz, milleti dinliyoruz, dertlerine çözümler üretiyoruz. Zannetmeyin harlayarak, gürleyerek beni geri çekeceksiniz. Her dükkanın içinde A Haberinize provokasyon yaptırabilirsiniz. Her dükkanın kapısında porno sitesi gezenlere, yavşak yavşak konuşanlara, yazı yazanlara provokasyon yaptırabilirsiniz. Biz gezmeye, milletimizin sesi olmaya devam edeceğiz dedi.
Şehit yakınına yavşak provokatör. İzleyen herkes Meral Akşener'in Lütfü Türkkan'ın şehit yakınına senin bacını S nokta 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 M küfrüne meclis çatısı altında milletvekili ve partililerin huzurunda tepki göstereceğini beklerken o porno sitesi gezenlere, yavşak yavşak konuşanlara, yazı yazanlara provokasyon yaptırabilirsiniz diyerek şehit yakını Tahir Gümren'e hakareti bir adım daha ileri götürdü. Dediğim gibi küfür ve hakaret kültürü ipin en üstünden en altına kadar yerleşmiş, bunun adı tepeden tırnağa çürümedir. Siyasi tarihte yavşak vakaları yaşandı ama Akşener küfür kullanan ilk kadın siyasetçi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in şehit yakını Tahir Gümren'i tarif ederken, her dükkanın kapısında porno sitesi gezenlere, yavşak yavşak konuşanlara, yazı yazanlara provokasyon yaptırabilirsiniz cümlesindeki yavşak kelimesi siyasi tarihimizde ilk kez kullanılmıyor. Yavşak kelimesinin sözcük karşılığı bit yavrusu, argo karşılığı ise geveze, yılışık. İlk yavşak vakası. İlk yavşak vakası bin dokuz yüz doksan iki yılı Şubat ayında Sosyal Demokrat Parti S H P'de patlak vermişti. on iki Eylül darbesinden sonra Cumhuriyet Halk Partisi kapatılmış, Deniz Baykal da bin dokuz yüz seksen yedi yılında S H P'den milletvekili olmuştu. bin dokuz yüz doksan iki yılında C H P tekrar kuruldu ve Baykal genel başkanı seçildi. İşte o süreçte S H P Grup Başkan Vekili Onur Kumbaracıbaşı, Baykal ve beraber hareket edenlere partimize zarar veriyor, yavşak yavşak dolaşıyorlar demişti. İkinci yavşak vakası. Mart bin dokuz yüz doksan üçte Devlet Bakanı Cavit Çağlar, ANAP Genel Başkanı eski Başbakanlardan Mesut Yılmaz hakkında "Mesut yavşaktır, beni konuşturmasın, onu sokağa çıkamaz hale getiririm" diye konuşmuştu. Üçüncü yavşak vakası. Halkın Yükseliş Partisi Genel Başkanı Yaşar Nuri Öztürk, iki bin beş yılında siyasi çalışmalarını anlatırken Türk siyasi hayatına yavşak diye bir kelime girdi. Biz para bulup yumuşaklaşıp yavşaklaşıp başkalarının ve okyanus ötesi ülkelerinin istediği gibi bir parti olmayacağız. Yalnızca hakkı yenmiş insanların karşısında boynumuz eğridir, onun dışında sertiz dedi. Babacan'a hakaret kampanyası. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, AK Parti milletvekili olduğu sırada perde arkasından muhalefetle görüşmelerde bulunduğunu ve on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün iki bin on sekiz seçimlerinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan karşısında ortak aday olarak gösterilmesi için çalıştıklarını söyledi. Ali Babacan bir özel televizyon kanalında iki bin on sekizde kötü bir tecrübemiz var, iki bin on sekizde ortak adaylık teşebbüsü vardı, olmadı. Ülke beş yıl kaybetti, tam beş yıl. Çok detayına girmeyeyim deyince bir gazetecinin detayına girelim, çok iyi konu açtınız, o tarihte siz de o çalışmaların içindesiniz diye anlıyorum şeklindeki hatırlatmasına, tabii tam ortası göbeğindeydim, görünür değildim ama tam göbeğindeydim ifadelerini kullanmıştı. Bunun üzerine sosyal medyada Yavşak Ali diye bir hakaret kampanyası yapıldı.
Görüldüğü gibi erkek siyasetçiler bu küfrü zaman zaman kullanıyor. Hatta Meclis Genel Kurul çalışmalarında daha ağır küfürler de ediyorlar. Meral Akşener ise yavşak kelimesini kullanan ilk kadın siyasetçi oldu. Nedim Şener.
Tamer Korkmaz. Küfürbaz Lütfü'yü nasıl pamuklara sardılar? Meral Hanım sonunda ahlaksız adam dedi. Küfürbaz Lütfü'ye mi? Hayır, Lütfü'nün küfrettiği şehit ağabeyine. Lütfen aklınızın ayarlarıyla oynamayınız. Lütfü'nün ettiği küfre ise Meral Hanım'ın tek lafı yok. Hatta Lütfü Türkkan'ın hislerine yenik düşmesine rağmen olgunluk gösterdiğini söylüyor. Eh zaten süper formüllü Sevilay deterjanı sayesinde Lütfü Türkkan'ın fevkalade kibar, tam bir İstanbul beyefendisi olduğunu da öğrendik ya. Sevilay zırvalardan sonra Meral Hanım da mecliste bir güzel yudu yıkadı küfürbaz Lütfü'yü. Yani oyna devam dedi. Bir tek şunu demedikleri kaldı. İyi küfürler Lütfü Bey. Meral Hanım'a göre bu hadise AK Parti'nin düzenlediği bir provokasyon. O malum küfrü savuran İ P'nin grup başkan vekiliydi yahu. Olsun, tut şunun ucunu koruyalım abi. İ P'nin zilletteki ortağı C H P'den de küfürbaz Lütfü'ye tık yok. Kılıçdaroğlu da Akşener gibi düşünüyor. AK Parti'nin bu tür provokasyonları artabilir, çok daha dikkatli olmalıyız demiş partisinin M Y K toplantısında. Nedir? Lütfü'ye küfretmek serbest. Bir de bu küfürbaz Lütfü'nün yerine İ P'nin grup başkan vekili seçilen Erhan Usta var. Usta M H P'deyken İ P'in de yer aldığı Millet İttifakı'nı FETÖ'nün desteklediğini söylemişti. Usta şimdi İ P'nin çiçeği burnunda grup başkan vekili. FETÖ, İ P'nin de yer aldığı Zillet İttifakı'nı tüm hücreleriyle desteklemeye devam ediyor. FETÖ'den yargılanan C I A ile bağlantılı eski istihbaratçı Enver Altaylı, casusluk ve terör örgütü üyeliği suçlarından yirmi üç sene hapis cezasına çarptırıldı. Altaylı, C I A'nin Özbek asıllı meşhur casusu Ruzi Nazar'ın talebesiydi. Altaylı'nın yeğeni Buğra Kavuncu mu? İYİ Parti'nin İstanbul İl Başkanlığı görevini sürdürüyor. Bu sütunda defalarca yazıldığı gibi on beş Temmuz'dan sadece birkaç gün önce Enver Altaylı, Meral Akşener ve C I A'in papaz maskeli ajanı Andrew Brunson gizli bir görüşme yaptılar. Şayet on beş Temmuz'daki darbe teşebbüsü başarılı olsaydı FETÖ'nün yurtta sulh cuntası Akşener'i başbakan olarak atayacaktı. Meral Akşener, olgunluk gösterdi dediği küfürbaz Lütfü'yü partisinde tutuyor. Ne var ki Buğra Kavuncu'yu deşifre eden Ümit Özdağ tam bir yıl önce partisinden ihraç etmişti. İş bu ihraç kararı mahkeme tarafından iptal edilse de sonrasında Ümit Özdağ İP'ten istifa yoluyla ayrılmıştı. Şimdilerde Zafer Partisi Genel Başkanı Özdağ, İ P İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu'nun FETÖ bağlantısının derinliğini dayısı Enver Altaylı üzerinden isabetle izah etmişti. Özdağ, Cumhuriyet'te yayınlanan dokuz Kasım iki bin yirmi tarihli röportajda şunları söylüyordu. Saltuk Buğra Kavuncu'nun babası Orhan Kavuncu, Enver Altaylı'dan fikri liderim diye bahsediyor. Altaylı ise C I A ajanları Ruzi Nazar ve Duane Clarridge'den ruhları şad olsun saygıdeğer büyüklerime karşı taşıdığım ahlaki sorumluluğun bilinciyle diyerek söz ediyor.
Enver Altaylı'nın saygıdeğer büyüğü Duane Clarridge, A Spy for All Seasons adlı kitabında kendi kahramanı olarak meşhur İngiliz ajanı Lawrence'ı gösteriyor. Tamer Korkmaz.